Bugün karantinamdaki beşinci günüm. Uyuyamıyorum. Günaydın arkadaşlar. Bugün karantinamdaki beşinci günüm ve artık vücudum yorulmadığı için, hiçbir şey yapmadığım için uyuyamıyorum. Evde sadece yatıyorum, evde yürüyorum, bazen çatıya çıkıyorum. Yaptığım tek aktiviteler bunlar. Saat beşte altıda artık yataktan kalkıyorum. Bugün bütün gece yatakta döndüm durdum. Hmm, şu anda saat dokuz civarında kalktım bir şeyler yemek için. Kendime müthiş bir kahvaltı hazırlayacağım şimdi. Muazzam bir kahvaltı hazırlayacağım. Hemen hazırlıyorum. Gönül isterdi ki size bugün muazzam şeyler yapacağımı söyleyeyim. Sizinle bugün bu evi çılgınlar gibi yakıp yıkacağımızı, parti yapacağımızı söyleyeyim. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Duyuyor musunuz? Hiçbir şey. Abi şey çok ilginç ya. Türkiye'de televizyonu açıyorsunuz. Her gün, her saat, her dakika farklı bir haberle karşılaşıyorsunuz. Ama bu ülkede haberleri açtığınızda burayla ilgili bir haberi bulamıyorsunuz. Çünkü bir olay yok abi. Biz burada Türkiye'yi izliyoruz. Biz burada Almanya'yı izliyoruz. Biz burada Fransa'yı, başka ülkeleri izliyoruz. Mesela TikTok'la ilgili, Hindistan'la ilgili, Hindistan'dan bir video, haber izledim şu anda. Biraz önce Almanya'da bir şeyler olmuş. Ha, bakayım tekrardan. F bir yarışçısı ile ilgili bir şey olmuş. Geçiyorum hemen. Bakıyorum. Isıtıcı reklamları. Ne kadar gerek var bilmiyorum ama. Ha, geçen bu arada bir YouTube kanalına denk geldim arkadaşlar. Hepinize şiddetle öneririm. Bakın arkadaşlar, şu kanal muazzam bir kanal <laughs> gerçekten. Çok büyüyecek arkadaşlar. Şu kanalın değerini bilin ya. Bakın kanguru etleri, kanguru eti yedi bu çocuk. İşte deve kuşu eti yedi, timsah eti yedi, her şeyi yedi. Phuket'te gitti, Phuket'te zehirlendi, Bangkok'a gitti, Bangkok'ta akrepler yedi. Yaşadığı şehri sizlere elinden geldiğince anlattı. Burada birçok videosu var. Yani şu anda aslında çok fazla <laughs> videosu yok ama devam ediyor kanalına hala da. Bence çok da güzel ilerliyor. Bir isterseniz bu kanala bir bakın ya. Şuradan hemen abone olmayı unutmayın. Böyle bugün evde bomboş durmayacağız tabii ki de. Yani aslında bomboş duracağız ama evdeyiz diye kendimizi de salmayacağız. En azından bizi düzeltelim. İmkansız biliyorum ama bir şeyler yapacağız artık. Dün evi temizledim iki defa. Bugün ne yapsak? Belki YouTube'da gezinelim. Ondan sonra kitabımızı okuyalım. Birazcık oyun oynayalım. Sonra öğlen saatinde terasa çıkarız. Yüzümüze gözümüze güneş gelir. Yüzümüz gözümüz güneş görmüş olur. Bir yandan da bakıyorum Avustralya'da yeni Cases'ler var mı? Yeni koronalar var mı? Evet, bu gece hiç kimsede korona çıkmamış. Demek ki daha arkadaşlarıma yayamamışım. <laughs> Demek ki bende de bir şeyler yok. Göreceğiz. Hala karantina içerisindeyiz. Daha beşinci günümüz. Herhangi bir semptom olursa gidip testlerimi yaptıracağım. Bakacağız. Bazen ben de korkuyorum. Ama size de bir önceki videoda izlettiğim o görüntülerde, güvenlik kamerası görüntülerinden sonra birazcık daha içim rahatladı. Birazcık daha kendimi iyi hissediyorum bu konuda. Bu arada ailem bile karantinada olduğumu bilmiyor. Bu videoyu görünce acaba ne tepki verecekler ben bile bilmiyorum. Kesin annem çıldıracak. Anne seni çok seviyorum. Kusura bakma ya. Peki karantina sonrası şuradaki araç satış yerinde fiyat karşılaştırma videomuz yok mu? Var. Takipte kalın, abone olmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Evet, şimdi akşam yemeği yapıyoruz. Menümüzde daha önceden aldığımız etin yanına birazcık domates, şöyle de soğanımızı da alalım. Market videomda görmüşsünüzdür zaten etlerin fiyatının hemen hemen ortalama ne kadar olduğunu. Bu da dört yüz gramlık bir et on iki dolarmış. Menümüzde bugün et var. Şöyle küçük kesikler atıyorum ben. Çok daha hızlı pişmesini sağlıyor bu. Hem de attığım sosların içerisine birazcık daha iyi yerleşmesini sağlıyor. Şöyle sadece bir tarafını atmam yeterli benim için. Yağımız orada kızarırken biz de böyle bir soğan yapalım yanında etimizin. Nasıl olsa kimse yok. Nasıl olsa dışarı çıkamıyoruz. Nasıl olsa kimse gelemiyor. Bir tadını çıkartalım ya. Özgürlüğümün başladığı yere geldik. Benim özgürlüğüm de bu terasta başlıyor. Ama en azından burası var. Burası da olmasaydı büyük bir ihtimalle evde kafayı yiyebilirdim. Akşam yemeğimi yedim. Buraya geldim. Birazcık hava aldıktan sonra artık eve giderim. Netflix, YouTube, kendi videolarımı izlerim. Böyle bir egoistliğim var, narsistliğim var. Zaten akşam oldu. Bir şeyler yapacağız. Artık yatakta döne, dönmeye başlarım. Beşinci günde böyle sonlanacak. Yapacak bir şey yok. Yarın görüşürüz. Altıncı gün.
Yedinci gün. Güzel haberse bu yedi gün boyunca bulunduğum eyalette kimsede koronavirüsün çıkmaması. Bu kendimi birazcık daha iyi hissetmemi sağlıyor. Eğer onlardan bana bulaşsaydı ben de birçok insana bulaştırmış olacaktım. Demek ki hiçbir problem yok. Zaten ben de kendimi iyi hissediyorum. Buradaki tek problem can sıkıntısı.
Ipswich and the Sunshine Coast, twenty-five degrees for Logan.
Biraz önce kontrole geldiler. E, kamerayı indirmiştim aşağıya ama e, çekimin yasak olduğunu söylediler. Kontrolde neden bilmiyorum ama ellerinde bulunmasına rağmen, daha önce belirtmeme rağmen neden karantinada olduğumu sordular bana. Avustralya'ya yeni mi geldin? O yüzden mi karantinadasın? Yoksa birisiyle yakın temasta mı bulundun dediler. Koronavirüsü taşıyan iki kişiyle aynı restoranda bulunduğumu söyledim. Ha, tamam okey falan yaptılar. Ondan sonra bana şartlarını söylediler. Eğer evden çıkarsan dört bin dolar ceza ödeyeceğimi, eğer ki bu bölgeden dışarıya çıkmak istersem de ve yakalanırsam da on üç bin dolar gibi bir meblağ söyledi. Devlete ödemem gereken bir ceza olacağını söyledi. O yüzden evden çıkmamamın en doğru olacağını söylediler. Bunlar dışında gün içerisinde başka insanların da kontrole geleceğini söylediler. Ve bu hafta her gün beni kontrole geleceklerini söylediler. Mutlaka mutlaka evde olmam gerektiğini, her kapı çaldığında da I D kart, yani e, kimlik kartımla veya pasaportumla birlikte aşağı inmem gerektiğini söylediler. Bu da bir saçmalık bana göre. Çünkü eğer ben korona taşıyorsam, karantinadaysam neden evimden çıkıyorum, asansöre biniyorum, aşağıya iniyorum? Yani asansörün düğmelerine neden, neden basıyorum ben? Eğer ben bir taşıyıcıysam bu da tehlikeli olması lazım. Bugün bitmiyor arkadaşlar ya. Maalesef bugün böyle ayrı bir bitmiyor. Netflix'te dizi kalmadı, film kalmadı. Puzzle'ın yarısını yaptım, yarısı kaldı. Artık ilerlemiyordu, çok sıkıldım. Ondan da sıkıldım. Hava çok güzel. Çalışıyor olsaydım, izinli olsaydım hava bu kadar güzel olmazdı. Çok eminim yani buna. Büyük bir ihtimalle en geç öbür gün yemek siparişi vermem lazım. Daha doğrusu erzak siparişi vermem lazım. Sıkıntıdan evin her yerinde yatıyorum. Yani ben bu videonun eğlenceli olacağını düşünüyordum ama böyle depresif, bozuk bir psikolojiyle karşınızdayım. Ne diyeceğimi de bilmiyorum işin açıkçası. Sadece dışarıya çıkmak istiyorum. Yani yürüsem yeter ya herhalde. Herhalde yani şöyle bir çıkıp bu bölgeyi yürüsem yeter. Yürüyemiyorum da. Çünkü dışarıya çıktığımda herhangi bir polis kontrolü olduğunda evde olmam gerektiğini görüyorlar sistem üzerinden. dört bin dolar ceza yemek istemiyorum işin açıkçası. Böyle boş zamanlarımız varken, boş zamanlarım varken önümüzdeki videolar hakkında planlar yapıyorum. Sizlere de bu konuda danışmak istedim. Burada Brisbane videomu da izlemişseniz eğer, orada da gördüğünüz bir Queen Street, yani Kraliçe Caddesi dediğimiz bir cadde vardı orada. Aynı bu cümleyi kurmuştum hatta. Orada insanlara Türk yemeği denetmeyi düşünüyorum. Yani bu konuda ne düşünüyorsunuz veya farklı fikirleriniz var mı? Şu an her fikire açığım işin açıkçası. Çünkü gezme olayım birazcık daha küçüldü. Bütün Kapılar kapandı şu anda eyaletler arasında. Gezdirebileceğim sadece <laughs> city kaldı. Yani bu şehir kaldı. Buranın çoğu yerini zaten şimdiden gösterdim size. Arkadaşım geldi. Bana sigara getirmeye geldi sağ olsun. Şimdi onu almaya gidiyorum. Aşağı inmem ne kadar doğruydu. Bundan iki gün önce, üç gün önce gelseydi arkadaşım büyük bir ihtimalle aşağı inmezdim. Gelip kapının önüne koydurtup geri gönderirdim. Ama beni kontrol etmeye aşağı çağırıyorsa polisler eğer, ben de rahatlıkla aşağı inebilirim diye düşündüm. Şimdi arkadaşım beni bekliyor. Onun yanına gideyim. Kardeşim. <laughs> Kankam hoş geldin. Gel sana bir sarılayım.
İki metre, iki metre.
Gel sana bir sarılayım.
Yok sağ ol, sarılma.
<laughs> Biraz dedikodu yapalım. Geldi ve gidiyor.
Geldim ve gidiyorum. Sigarasını verdim.
Görüşürüz kanka.
iki üç metrede mesafemiz var.
Fazla mesafe değil mi?
Yarım metre. Oldu.
Hadi görüşürüz. Çok sağ ol kardeşim. Uzun bir süreden sonra bir insan yüzü gördüm. Fark ettiyseniz de zaten gözlerimin içi parladı resmen. Ah, artık normal hayatıma geri dönmek istiyorum sadece. Sadece, sadece normal hayatıma geri dönmek istiyorum. Bu arada Avustralya'da bu zamana kadar hiç maske falan kullanılmadı. Öyle bir zorunluluk da getirilmedi burada. Çünkü burada koronavirüsü hiç etkili olmadı. İşte sadece benim gibi karantinada kalanlar ve karantinadakileri kontrol etmeye gelen insanlar maske takıyorlar. Evet, sigaradan sonra şimdi bir abimiz bana yemek getirmiş sağ olsun. Şimdi onu almaya gidiyorum. Ah, burada. Alemin kralı. <laughs> Abi ne getirdin bana?
Sana on gün yetecek e, karantina malzemesi getirdim. Yeme içme. Bol bol ye iç abi. Şişmanlama da.
Adam adam. Mado ve ailesine buradan çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Her zaman, her zaman. Başka ihtiyacınız olursa söyleyin.
Eyvallah abi, çok sağ ol.
Yeah. <laughs> Rica ederim.
Abi ne yapıyor? <laughs> Gelen abimiz Umut abiydi bu arada. Ben heyecandan direkt sohbeti daldık, muhabbeti daldık falan. Kendisini de konuşturdum ama adını söylemeyi unuttum bu arada. Sağ olsun bana Türk mutfağından chicken şiş falan getirmiş. Yumurta getirmiş, süt getirmiş. Gördüğüm sebzeler, meyveler, gazozlar var. Uludağ gazoz görüyorum. Sağ olsun ya, bugün böyle ihya oldum resmen onlar sayesinde. E, sigaram geldi. Yiyeceğim de geldi. Son beş gün ama ben bu karantinayı uzatırım aga. Ya aslında tek olmasam, sıkıntılı bir süreç olmasa, sıkılmasam, uğraşacak bir şeyim olsa aslında gerçekten dinlenmeye ihtiyacım vardı. O ihtiyacımı gideriyorum bu süreçte. Ama işte öyle birazcık sıkıntılı oluyor. Yine beni arayarak uyandırdılar. Bugün beni arayıp test yaptırmam gerektiğini söylediler. Sadece ilginç olan benim test yapılması gereken yere gitmemi söylediler. Bu bana birazcık ilginç geldi. E, kendi aracımla, kendi Taşıtımla oraya gitmem gerektiğini söyledi. Bu birazcık tuhaf geldi. E-mail atacaklar. Nerelerde testlerin yapıldığını dahil. Büyük ihtimalle bir hastane değil, sokaklarda bir park alanlarını test alanı olarak kullanıyorlar. Büyük ihtimalle o test alanlarının adresini gönderecekler. Biz de onları, ben de onların en yakın olanına bakacağım. Hangisi yakınsa oraya doğru gideceğim. Hem de olur da video çekebilirsem orada sizinle birlikte Avustralya'da testlerin nasıl yapıldığını görmüş oluruz. Büyük bir ihtimalle çekim yasağı var ama yine de deneyeceğim ben. Çok açım ve bugün mısır gevreği yemek istemiyorum. Yemeğimi yedikten sonra şimdi test yaptırmaya gidiyorum. Attıkları mailde bir şey dikkatimi çekti. Kendi aracınızla gelin. Eğer aracınız yok ise Uber taksi çağırın yazmışlar. Uber taksi ya önermek birazcık tuhaf geldi bana. Ne bileyim, birazcık saçma ya. Eğer ben karantinadaysam korona şüphelisiyim demektir. Yani ben nasıl Uber taksiye binebilirim ki? Yani Uber'i nasıl kullanabilirim ki ben? Çok ilginç. Şimdi gidiyorum. Umarım test yapılırken de video çekebilirim.
Mm, here. Okay. Open your mouth. Okay, all done. You can free.
Testi tamamladım. Aa, nefes alamıyorum bu arada. Sanırım şuraya kadar <laughs> sokuyorlar. Yetmiyor, bir de içeride şöyle bir çevirme hareketi yapıyorlar. Bir içiniz kalkıyor ama öyle anlattıkları kadar acı verici bir şey yok bu arada. Burnunuzun akıntısını durduramıyorsunuz. Tek olay bu. Evet, mekana geldik. Mekanda online'ız. Testle ilgili söylemem gereken birkaç şey daha var. Daha doğrusu bu sistemle ilgili söylemem gereken birkaç şey daha var. İçeriye maskeli kimse alınmıyor dediler ama yanımda gelen arkadaşım, arkadaşımın maskesi yoktu. Kimse umursamadı bile. Bu olayda birkaç açıklık görüyorum. Sadece bunu söylemek istedim. Türkiye'de bu işler nasıl yürüyor şu anda emin değilim. Çünkü korona başladığında da ben buradaydım. Türkiye'de sadece ailemden aldığım haberler var. Ailem de henüz daha test yaptırmadı. Ondan kaynaklı çok da bir bilgim yok Türkiye'de nasıl yürüdüğünü işin açıkçası. Bilmiyorum, bazı açıklar var bence. Özellikle şey olayına çok takıldım ben. Eğer kendi aracınız yoksa Uber taksi kullanın demelerine. Ah. Sizleri unutmuşum ya. Ben videoyu sonlandırmayı unuttum da birazcık yoğundum bu aralar, kusura bakmayın. Karantina bittikten sonra hemen yoğunluğa girdik. Ben normal hayatıma artık geriye döndüm. Biliyorum bu video birazcık sıkıcı gelmiş olabilir sizlere ama Avustralya'daki bu karantina sürecini duygularımı da yansıtarak sadece bu şekilde anlatabildim. Kamera karşısına geçip sadece konuşmak yerine o anki, yani karantina süreci içerisindeki halimle sizinle konuşmak istedim. Sizlere daha iyi yansıtmak istedim bu durumu. Şu anda ben artık normal hayatıma geri döndüm tabii ki. İşime gidiyorum, evime geliyorum, okuluma gidiyorum. Her şey yerli yerinde.
Hatta tatil planları yapıyorum. Bu süreç içerisinde de yaklaşık bir hafta oldu karantinadan çıkalı. Birazcık geç çekiyorum bu videoyu. Bu eyalette virüs çıkmamaya devam etti hatta. Sanırım bugün sadece iki kişi de çıktı. Onlar da otelde konaklayanlardan. Yani hiçbir sıkıntı yok şimdilik. Elimden geldiğince size her türlü yaşadığım şeyleri, yaşadığım deneyimleri aktarmaya çalışıyorum. Sizler de lütfen bu videoya abone olarak ve beğenerek bana destek olursanız çok çok mutlu edersiniz beni. Bu videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bir dahaki videoyu çekimlere başladım bile. Çok güzel bir video geliyor sizlere. Hadi görüşmek üzere. Bay bay.